Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte annemin bana almış olduğu, sürpriz olarak almış olduğu minişi açacağız. Başlayalım. İsmi bu arkadaşlar. Burada yine şeyler yazıyor. Bir de L P S Your World var. Ondan e, okutabiliyorsunuz. Açalım. Evet arkadaşlar, tacı çıktı. Tacı çok hoş bence. Böyle. Şimdi minişimizi çıkartalım. İlk önce şunları bir çıkartalım. Minişimizin çıkması da kolay olsun. Normal katalog arkadaşlar. Yuh. Normalde arkadaşlar benim yetmiş T L sınırım vardı. E, Peri mini seti yetmiş beş miydi? yetmiş T L mi neydi? <clears throat> Yani yetmiş değil. yetmiş beş T L'ydi. Şu tam yetmiş T L'ydi arkadaşlar. Ben normalde bunu alacaktım ama onu almadım. Diğerinin daha hoş olduğunu düşündüm. E, şimdi minişimizi çıkartıyoruz. E, çık. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Makasa ihtiyacınız olabilir arkadaşlar. Benim her seferinde ihtiyacım oluyor. Kesiyoruz. Bu lastiği de kesiyoruz. Ve diğerini de kesiyoruz. Zaten minişimiz kendiliğinden çıkıyor. Çok tatlı bence arkadaşlar. Şu lastiğini de çıkaralım. Uy. Eh. Çıksana. Çıktı arkadaşlar. Çok tatlı bir miniş. Tacını da takalım. Çok tatlı arkadaşlar. Şey gibi duruyor böyle. Hani güzellik yarışmaları olur ya, onu kazanmış gibi duruyor. Çok tatlı. Burada L P S simgesi var arkadaşlar. Bunu zaten okuttuğunuzda L P S Your World'de size geliyor. yirmi dört saat içinde gidiyor ama. Ee, e, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Altta lütfen yorum bırakın.